Vay kardeşliklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde vücut ağırlığıyla nasıl antrenman yapılır onu göstereceğim. Biliyorsunuz bu korona sürecinden dolayı insanlar eve kapanıyor. Evden dışarı sokağa çıkma yasağı oluyor. O yüzden dolayı seri başlatmak istedim. Evde antrenman nasıl yapılır diye bir seri. Bugün sizlere bacak antrenmanı yapacağız. Bunu kadınlar da yapabilir, erkekler de yapabilir. Yalnız kadınlar, mesela biz 30 tekrar yaparsak erkekler, kadınlar 15 tekrara düşürüp onu gene uygulayabilir, setleri de düşürebilir kendine göre. Biliyorsunuz bacak antrenmanının en temel hareketi nedir? Squat'tır. Bu yüzden squat'la başlayacak ilk hareketimiz squat'tır. 5 set çarpı 30 tekrara koydum ben kendime göre. Siz onu düşürtebilirsiniz istediğiniz gibi. Ama ilk bir seviyenize bakmanız lazım. Kendinizi bir ölçün. Yani nasıl yapabilirsiniz onu? Mesela direkt squat pozisyonunda max denersiniz. Birkaç tane max çıkar. Onun %50'sini alıp 5 sete koyabilirsin. Yani %50 yapabileceğiniz ağırlığı. Mesela 60 tekrar squat yaparsam normal şeyde 30 tekrara düşürebilirsiniz. 30 tekrar yapabilirsiniz bir sette. Evet arkadaşlar, biraz şimdi vücudu ısındırabiliriz. Evet arkadaşlar, squat'tan dediğim gibi başlıyoruz şimdi. Squat'ı 4 çarpı 30 tekrar yapacağız. Bayanlar da 4 çarpı 15 tekrar yapabilir. İlk öncelikle bacaklar, ayaklar omuz genişliğinde açık olacak. Sırt her zaman atık, kalça geriye atık. Bu şekilde sırt dümdüz olması lazım. Eğileceksiniz, kalkacaksınız. Bu şekilde.
Arkadaşlar şimdi 3 set forward lunge yapacağız. 3 set backward lunge. Tabi 1 set forward, 1 set backward. Yani dediğim hareket şudur. Komando yürüyüşü gibi. Yani diğer tabirle komando yürüyüşü derler buna.
Bilmem.
Evet. Bir adım öne atacaksınız. Eğileceksiniz. Kalkacaksınız. Bırakacaksınız. Bir adım öne. Eğil. Kalk. Bir adım öne. Eğil. Kalk. Tabi bu yaptığımız hareketlerin set arası 30 saniye ve 1 dakika dinlenme olması lazım. 1 dakikadan fazla dinlenmeyi tavsiye etmem. Kan akışını çalıştığınız bölgeye yönlendirirsiniz. Eğer 1 dakikadan fazla dinlenirseniz kan dağılmış olur. O yüzden dolayı 30 saniye 1 dakika. Tabii ben powerlifting yaptığımda 3 dakikada dinleniyorum. Çünkü o bir tekrar yapıyoruz ve patlayıcı güç. Yani bir tekrar. O yüzden yani gücümüzün belki de %100'ünü kullanırız. Bazen %90, %80 max denediğimizde %100'ünü kullanırız ve bütün vücut, yani mesela ben yapınca deadlift, squat filan kan şekerim de düşer çok. Yaptıktan sonra hareketi uzun dinleneyim yani 3 dakika filan. Evet arkadaşlar, 10 tekrar sağ, 10 tekrar solu yapacağız. Yani toplamda 20 tekrar. Onar onar geliyor. Şimdi size backward'u da göstereyim. Şu şekil, gene aynı şekil omuz genişliği. Geriye atacaksınız, eğileceksiniz, kalkacaksınız. Geriye atacaksınız, eğileceksiniz, kalkacaksınız. Ve her zaman ne yaparsanız yapın bu şekil değil, bu şekil olacaksınız. Çünkü ileride omuriliğe zarar verebilirsiniz. Bazen Evet arkadaşlar, şimdi size birazdan nefes alıp vermekten bahsedeyim. Nefes alıp verme çok önemlidir arkadaşlar. Hareketi yaparken mesela ittireceğinizde, mesela göğüs çalışırsınız, ittireceğinizde nefesi alacaksınız. İndirip ittireceğinizde nefes vereceksiniz. Veya sırtta mesela çekmelerde de tam tersi olacak. Çekerken nefesi vermeniz lazım. Bırakırken almanız lazım. Aldık nefesi ilk. Verdik. Yani hareketi yaparken kasın pozitif yönde yaparken nefes vermeniz lazım. Negatifinde almanız lazım. Mesela squat yaparken eğilirken alacaksınız. Vereceksiniz. Kası hareket ettirirken nefes vermeniz lazım. Böylece kaldırışınız kuvvetlenir ve bir sonraki tekrara oksijen dolar vücut. Evet arkadaşlar, sırada butt lifter hareketi var. Genelde kadınların hareketidir ama şimdi salon yok, ne yapacak biz? Ağırlıklı çalışamıyoruz. Hem mobility de yapabilirim. Biraz düzelir performansın squat yaparken. O yüzden dolayı şimdi göstereyim size nasıl olur. Şimdi bu şekilde bu pozisyonun adını bilirsiniz, söylememe gerek yok. Anladınız siz onu. Köpek pozisyonunda <laughs> duruyoruz. Ve bir ayağı kaldırıp yukarı kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kalça burada sıkışacak. Kalçayı hissedin, sıkıştırın kalçayı. Aynen bu şekil, bu şekil. 10 o taraf, 10 bu taraf şekilde 20 tekrar yapıyoruz. Harekete başlayalım, bir görün. Arkadaşlar bu butt lifter'in aynı zamanda başka bir adı var. Donkey kick, eşek tepmesi. Ve bu hareket 4 çarpı 20 tekrar, yani 10 sol 10 sağ ayak olacak. Tamam.
Evet arkadaşlar, sıradaki hareketimiz side lunge. Ben hiç sevmem. Ama çok iyi bir hareketti. Yani yapmanız lazım. Yani vücut ağırlığıyla çalışacaksanız eğer. Normalde de yapıyor. Gene bir kadın hareketidir bu ama şu an salonlar kapalı olduğundan dolayı ben de yapacağım. Yani yapacağım bunu sürekli. Gene squat pozisyonu bildiğiniz gibi. Bu defa ayak yan tarafa atılıyor. Attık. Bu bacağın üstüne doğru yatıyoruz. Squat ve kalkıyoruz. Düzeliyoruz. Diğer ayak atılıyor. Yine bu defa bu tarafa eğiliyoruz. Kalkıyoruz. Bu şekilde olacak. 3 çarpı 10, 10, 20 tekrar olacak. 10 sağ, 10 sol tekrar hareket. Başlayalım.